Selamünaleyküm. Medine-i Münevvere'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyarete doğru bir yolculuğa çıktık. Şu anda yaklaşık Medine-i Münevvere'ye 220 kilometre uzaklıktaki bir dinlenme tesisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin Medine'ye hicret ederken izlemiş oldukları güzergah şu anda görmekte olduğunuz yolun sol tarafında kalıyor. Ve biz de Mekke'de Rabbimizin rızasına ermek adına ihramlıca yaşamanın sözünü vermiş olan umrecilerle beraber nefs Mekke'sinden gönül Medine'sine hicretin ne anlama geldiği şuurunu yad etmek için hem İslam tarihine suretten sirete bir yolculuk yaparak gidiyor, aynı zamanda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a daha yoldan şimdiden salat ve selamlarımızı ulaştırıyor, arz ediyoruz. Sizleri de bekleriz efendim. adnansensoy.com'da takip etmeye devam ediniz. Allah'a emanet olunuz.